Arkadaşlar, R S K R Z altı Pro bisiklet videosunu YouTube'da bulamadım. Sipariş verdim. Ee, birkaç gün içinde galiba ilk videoyu ben çekeceğim. Bisiklet. R Z K altı Pro bisiklet. Evet. Bayağı bir videolarım olacak internette. Ben bunu hissediyorum. Evet. Burnuma kokular geldi. En fazla iki gün ya da üç gün içinde bisiklet elime ulaşacak. Ya arkadaşlar, ne olursa olsun, e, öğrenmek ayıp değildir. Yani esasında öğrenmemek ayıp. Bu tür, e, şeyleri incelemenizi tavsiye ederim. E, tabii biraz pahalılık var. Bu pahalılık nedeniyle herkes her şeyi alacak diye bir şey yok. Elimden geldiği kadar ben de telefon hakkında, bisiklet hakkında, yani neredeyse aldığım şeylerin çoğu hakkında video çekip YouTube'da, Instagram'da paylaşacağım. Yani hani bilgiden, e, mahrum kalmayalım, değil mi?